Çocuklar 11. soruyla devam ediyorum. Güzel bir soru. Kalemimi seçtim ve devam ediyorum. Kırmızı kalemimi seçtim. Şimdi çocuklar öncelikle Çetin öğretmen öğrencilerinden sera etkisinin nedenleri, sonuçları ve alınabilecek tedbirler ile ilgili bir araştırma yapmalarını istiyor. Ben hemen size anlatayım. 3 tane bilmemiz gereken gaz var. Karbondioksit, kükürt dioksit ve metan gazı çocuklar. Azot dioksidi de bunun içine ekleyebiliriz. İşte bunlar arkadaşlar sera gazıdır. Sera gazı. Şimdi bakın, güneş ışınları dünyamıza gelir. Hepsi dünyamızda kalmaz. Bir kısmı uzaya geri döner, bir kısmı dünyamızda kalır. Karbondioksit, azot dioksit, metan ve kükürt dioksit gazlarının normal seviyede olması iyi bir şeydir. Güneş ışınlarının dünyada kalmasına ve dünyanın şu anki ısınma şeklinde olmasını sağlar. Fakat bunların miktarı artarsa daha fazla güneş ışığı kalır ve küresel ısınma oluşur. Küresel ısınmanın da tabii ki zararlı yönleri vardır. Şimdi devam ediyorum. Öğrencilerin hazırladığı çalışma tablodaki gibi olduğuna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Sera etkisinin sebepleriyle ilgili bölümde 3. madde yanlış yazılmıştır. Bakalım. Fosil yakıt kullanımı, evet, karbondioksit açığa çıkarır ve sera gazı sayesinde sera etkisi ve ardından küresel ısınmaya sebep olur. Sanayi tesisleri sayının artması kükürt dioksit, metan ve azot dioksit gazlarının artmasına ve sera etkisine sebep olur. Yeşil alanların arttırılması. Ben şimdi yeşil alanı arttırırsam karbondioksit miktarını azaltırım. Bu sera etkisinin sebebi değildir ki. Sebebi değildir. Daha bu sera etkisini önler. Üçüncü madde yanlış yazılmıştır. Doğru. Yazılanların hepsi doğrudur. Hayır. Zaten burada yanlışlık var. Sera etkisinin sonuçlarına bakalım. Buzulların erimesine neden olur. Küresel ısınma olur çünkü sonucunda. İnsan sağlığı olumsuz etkileri, hayvanların göç dönemleri etkilenir. Alınabilecek önlemler: binalarda ısı yalıtımı yaptırmak. Evet, binamızdaki ısı daha çok tutulsun ve daha az doğal gaz yakalım veya kömürle ısınan yerlerdeki, kaloriferli yerlerdeki daha az kömür yakılmasını sağlar ve dışarı daha az karbondioksit, kükürt dioksit gazı verilir. Geri dönüşüme önem vermek. Evet, çöpleri atmazsam, geri dönüşüme önem verirsem bu da güzel bir şeydir. Atmosfere mesela metan gazı yayılmasını önler. Çöplerde çok metan gazı birikir. Toplu taşıma araçlarını tercih etmek. Evet, mesela diyelim ki 10 kişi 10 tane arabayla gitmektense bir tane toplu taşıma arabayla giderse sera gazı miktarını azaltabilir. Bu yüzden bu şekilde hepsine bakmış oldum. Sera etkisinin sonuçları bölümünden 3. madde silinmelidir. Hayır, silinmemelidir. Alınabilecek önlemler bölümünden 1. madde silinmelidir. Hayır, doğrudur çünkü. 11. sorunun cevabı Adana olmuş olur çocuklar. Devam ediyorum 12. soru.
Hepsini bir temizleyelim. Şimdi burada iklim olayı örnekleri ve hava olayı örnekleri verilmiş. Yukarıda iklim ile hava olayı örneklerinin yer aldığı bir tablo hazırlanmıştır. Tabloda yer alan örneklerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi bakalım, İzmir'in Menderes ilçesinde yağan aşırı dolu. Çocuklar bu bir hava olayıdır. Bir günde yağmış olan bir şey. Tarlada bulunan birçok bitkiye zarar verdi. Bu hava olayıdır. Karadeniz bölgesi her mevsim yağışlı. Bakın yağışlılıktan bahsediyor değil mi? Yağışlı, nemli, kurak gibi ifadeler neydi? İklimdi. Bu doğru. 6 aylık yurt dışı eğitimine gidecek olan Masal gideceği yerin iklimine göre valizini hazırlar. Tabii ki kışsa kışlık kıyafetlerini, yazsa yazlık kıyafetlerini, yani iklim olayı örneğidir. Hava olayına bakalım. Balıkçı Ahmet denize açılmadan önce hava durumuna bakar. Hava olayı. Çiftçi Hasan amcanın yeni bir bitkiyi tarlasında yetiştirmesi için uzun yılları kapsayan hava olayları incelemesi. Bu iklimdir ki hava olayı değil. Hafta sonu tatile çıkacak olan Tuna aşırı yağış uyarısıyla tatilini erteledi. Hava olayı. O zaman kimle kim yer değiştirmesi gerekiyor? A ile 1 yer değiştirmesi gerekiyor. Hangisi doğrudur? A ile 1 örnekleri yer değiştirirse tablo hatasız olur diyeceğiz. Bakın ben hiç soruya bakmadan, şıklara bakmadan burada kendim analizini yaptım ve direkt doğru cevaba ulaştım. 12. sorunun cevabı Adana olmuş olur çocuklar. Geldim 13. soruya. Şimdi bu tarz sorularda öğrencinin kafası karışıyor. Ya niye kafan karışıyor? Bakın diyor ki aşağıda verilen geometrik şekiller farklı nükleotitleri temsil edecektir. Kaç tane nükleotitim var abi? 4 tane. Adenin, timin, guanin, sitozin. Birisine bir şey diyeceksin. Mesela buna adenin dersen bu ne olur? Timin olur. O zaman bunun karşısına yine ne gelmesi lazım? Bu neydi? Timin. Karşısına adenin gelmesi lazımdı. Şimdi diyelim ki buna adenin dedin. Buna timin dedin. Buna guanin deyiver. Buna da sitozin deyiver. Bu mesela sitozin ise karşısına yeşil olan guanin. Bu guanin ise karşısına üçgen olan sitozin gelecek. Hangisi kesinlikle doğrudur? Bir numaralı şekil üçgen olmalıdır. Evet bakın burada bir numaralı şekil üçgen olmalıdır. Bitti. Bakın o kadar basit ki soru. Öğrenci şekilleri bir görüyor. Allah'ım diyor yanlıştı. Zor bir sorudur. Ya neresi zor Allah aşkına? Kesinlikle doğrudur. Bir numaralı şekil üçgen olmalıdır. Evet, guanin karşısına sitozin geldiği için üçgen olmalıdır. Hocam diyor ben her zaman buna guanin mi diyeceğim? Ya ne alakası var? Her zaman tabii ki guanin demeyeceksin. Ben sadece şu an böyle gösterdim. Buna sitozin dersem, buna sitozin dersem buna guanin derim. Yine sitozin karşısına kim gelir? Guanin gelir. Değil mi? Yani 13. soru bu şekildeydi. Geldim 14. soruya. Şimdi güzel bir soru. Gençler ben size bununla ilgili çok soru çözdüm. Şimdi bakın ben hızlı bir şekilde şurada bir anlatmak istiyorum. Diyelim ki burada adenin, Timin ve sitozin olsun. Burada da timin, adenin ve guanin olur. Hadi bu nükleotidi eşleyelim. Bu böyle açılsın, bu böyle açılsın. Bu birinci zincir, bu da ikinci zincir olsun. İkinci zinciri yazıyorum şimdi. Timin, adenin, guanin. Birinci zincir yazıyorum şimdi. Adenin, timin, sitozin. Şimdi bak, kırmızı kalem alacağım. Karşılarına sitoplazmadan uygun nükleotit gelecek. Gelsin. Adenin, timin, guanin. Buraya da gelecek. Ne gelecek? Timin, adenin ve guanin gelecek arkadaşlar. Peki şu neydi? Dışarıdaki birinci zincir. Atıyorum buna K, buna L dedim. Gençler dış ile iç birbirine eşit olur. Yani 1 ile birbirine L eşit olur. Bakın burada burası iç. O zaman buradaki dış birbirine eşit olur. Yani K ile de 2 birbirine eşit olur. Şimdi buraya geldim. Bakıyorum yeni eşlenenler birbirinin aynısı olmazlar bakın. Yeni eşlenenler birbirinin aynısı değil. Bu TAG'ydi. Bu ATC bakın. Şimdi birinci zincir. Bir birinci zincir çizeyim ben, karışmasın. Şu birinci zincirim olsun. Birinci zincir. Tamam. Birinci zincir. Bu kaçıncı zincir? İkinci zincir. Tamam. Birinci zincir nerede? Dışarıda. O zaman içeridekiyle eşleşecek. Yani 1 M ile eşleşir. Peki burada Z kimle eşleşecek? Bakın içeride dışarıdakiyle. Yani Z de 2 ile eşleşecek. Tamam. Bir bunları yazdık. Ardından öğrenciler aşağıdaki soruları yöneltiyor. Hangisi doğru cevaplamıştır? Bir de şunu söyleyeyim. Bu DNA ile bu DNA birbirinin tamamen nesi bakın. Bu iki, bu zincirle, bu zincir ile bu zincir birbirinin nesi aynısı. Yani bununla bu birbirinin aynısıdır diyeceğiz. Yeni oluşan M ve Z ipliklerinin nükleotit dizilişleri aynı mıdır? M ve Z. Hayır, M ve Z'nin aynı değil. 1 ile M'nin, Z ile 2'nin aynıdır. Bu hayır olacak arkadaşlar. Ben bunu defalarca anlattım. Artık siz bunu hala yanlış yapıyorsanız yani bunu kesinlikle kafanıza yazmıyorsunuz demektir. M ipliği hangi zincirin aynısıdır? M ipliği 1 numaralı zincirin. M ipliği nerede? İçeride bakın, buranın içerisinde. O zaman öbür tarafın dışında. Dışında kim var zaten? 1 numara vardı. M 1 ile. Hayır. 1 olacak burası. Oluşan yeni DNA molekülleri birbirinin aynısı mıdır? Evet, zaten var olan DNA'dan iki yeni birbirinin aynısı DNA oluşur. Evet. Cevabım ne olmuş olacak? 14. sorunun cevabı da Bursa olmuş olacak çocuklar. Geçtim 15. soruya. Vallahi böyle denemelerde de LGS'de de böyle bir soru çıkabilir bak. Ayırt edici bir sorudur. Bunu öğrenin. Benim anlattığımı tekrar tekrar dinleyin. Şimdi aşağıda fen bilimleri dersinde gerçekleştirilen DNA modeli tasarlayalım adlı etkinliğin aşamaları verilmiştir.
Bir yudum kahvemi aldım. Devam ediyorum. Tamam. Mavi, sarı, yeşil ve kırmızı pipetler 6 santim uzunluğunda kesilir. Tamam, kesilmişler. Sarı pipetler mavi pipetler ile, sarı ile mavi. Yeşil pipetler kırmızı pipetlerle karşılık gelecek şekilde birbirlerine bantlanır. Tamam. Bakalım sarı ile mavi. Yahu buna adenin dersem buna timin veya buna guanin dersem veya buna sitozin. İşte buna sitozin dersem buna guanin fark etmez. Buna adenin dersem buna timin, buna guanin dersem buna sitozin. Yani ne dersem birbiriyle eşleşiyorlarmış. Peki siyah elektrik bandı üzerine rastgele pipet çiftleri yapıştırılır. Tamam. Yeşille kırmızı karşı karşıya geliyor, sarıyla mavi. Pipet çiftlerinin uçlarına tekrar elektrik bandı yapıştırılarak uçlarından kavrulur. Tamam. Yapılan etkinlik ile ilgili olarak verilenlerden hangileri kesinlikle doğrudur? DNA'nın çift zincirli ve sarmal yapısı gösterilmiştir. Evet bakın, çift zincirli ve sarmal yapısı gösterilmiştir. Doğru. Sarı renkli pipet adenin organik bazını temsil ediyorsa bu adenin ise o zaman bu timin diyeceğim. Kırmızı renkli pipet guanin organik bazını temsil edebilir. Bu sitozin bu guanin olabilir veya bu guanin bu sitozin olabilir. Yani kırmızı guanin de olabilir, sitozin de olabilir. Net değil, kesin değil. Kullanılan yeşil ve kırmızı pipet sayıları birbirine eşittir. Yeşil ve kırmızı pipet sayıları. Şimdi ben şunu biliyorum. Adeninle timin sayısı birbirine eşit. Guaninle sitozin sayısı birbirine eşit. Adeninle guanin veya timinle sitozin birbirine eşit diye bir ifademiz yok. Peki burada ne diyor? Kullanılan yeşil ile diyor kırmızı renkli pipet sayıları birbirine eşittir. Evet, bu timinse bu guanin ise bu sitozin, bu sitozin ise bu guanin. Zaten karşılıkları geldiği için bunlar birbirine eşittir. Doğru. Hangisi kesinlikle doğrudur çocuklar? 1 ve 3. 2 numara bakın. Olabilir deseydi 2 numara da olabilirdi. Çünkü guanin de olabilir, sitozin de olabilir. Ama burada kesinlikle guanin derse bilemezsin ki belki bu sitozin olabilir. O yüzden 2 numara kesinlikle dediği için yanlış. 15. sorunun cevabı da Bursa olmuş oldu çocuklar. Geldim 16. soruya. Bu tarz sorular çok tatlı sorulardır, çok güzel sorulardır. Şimdi soy ağacı ile ilgili biz soru çözdük. Defterimizde de var. Sen artık kısa gövdeli uzun gövdeliyi de biliyorsun ve bakın uzun gövdeli baskın demiş. Hemen büyük A uzun yazacaksın. Küçük A kısa yazacaksın. Peki bakın demiş ki kısa gövdeli hemen yaz. Küçük A küçük A. Küçük A renkli olanlar kısa gövdeliymiş. Kısa gövdeli olabilmesi için iki tane saf döl çekinik yan yana gelmesi lazım. Evet, bunları yazdım. Şimdi bak.
Bununla bunun çocukları mı bu? Küçük a buradan, o zaman buradan da küçük a gelmeli. Yani burada küçük a olmalı ki küçük a küçük a eşleşebilirsin. K büyük A büyük A olabilir mi? Olamaz. Büyük A küçük A olur, o zaman bu olmaz. Bunu siliyorum. O zaman K ne? Büyük A küçük A. Küçük A küçük A olabilir mi? Hayır. Neden? Renkli değil çünkü. Büyük A küçük A yazdım. Bakın küçük A küçük A gelmiş. L ne olur o zaman? L boyalı olmadığı için büyük A küçük A olur. Bu küçük A küçük A, bu da küçük A küçük A oldu. Şimdi burada küçük A küçük A oluşmuş mu? Evet. O zaman küçük A'nın bir tanesi buradan, bir tanesi buradan gelecek. Buraya küçük A yazabilir miyim? Hayır. O zaman kısa gövdeli olmalıydı. Ama bu uzun gövdeliymiş. O zaman büyük A küçük A heterozigot yazdım. Peki bu ne olur o zaman? Büyük A küçük A olur. Bu ne olur? Büyük A küçük A olur. O zaman bu da küçük A küçük A olur. Bakın soy ağacından kendim ipucuyu kullandım. İpucu kısa gövdeli olması. Kısa gövdelileri hemen küçük A küçük A yazdım. Uzun gövdeli büyük A büyük A da yazabilirim. Büyük A küçük A da yazabilirim. Uzun gövdeliye büyük A büyük A yazarsam yavruları küçük A küçük A olamaz. O zaman uzun gövdeliyi büyük A küçük A heterozigot yazmam lazım. Yani melez yazmam lazım. Verilen ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? K bezelyesi saf döl uzun. K bezelyesi hayır. Melez döl heterozigot uzun. Yanlış. M bezelyesi melez döldür. Evet, M bezelyesi büyük A küçük A melez yani heterozigot döldür. N bezelyesi homozigottur. N bezelyesi heterozigottur. Yanlış. Hangisi doğru? 16. sorunun cevabı Adana olmuş oldu. Tatlı, güzel, minnoş bir soruydu. 17. soruyla devam ediyorum. Şimdi bu Punnett kuralı arkadaşlar. Ben size bunu anlatmıştım. Nasıl anlatmıştım? Şöyle. Bakın çocuklar demiştim. Biz normalde hep normal çaprazlama yaparız. Fakat tablo halinde bir çaprazlama da vardır demiştim. Biz buna Punnett kuralı diyoruz demiştim. Punnett dememiş olabilirim ama siz bu tabloyu biliyorsunuz. Şimdi burası ne olur? Büyük A, büyük A. Burası ne olur? Büyük A, küçük A. Burası ne olur? Büyük A, büyük A. Bakın A, A böyle geliyor çünkü. Burası ne olur? Büyük A, küçük A olur. İşte biz buna tablo halindeki durumuna Punnett kuralı diyoruz. Zaten burada da söylemiş. Peki. Fen bilimleri öğretmeni öğrencilerine genetik çaprazlama konusunu daha iyi kavratabilmek için Punnett kareleri hazırlamış ve öğrencilerinden kendilerine verilen karelerin boşlukları doldurmalarını istemiştir. Aşağıda öğretmenin 3 öğrencisine verdiği Punnett kareleri verilmiştir. Öğrencilerden sadece Bahar'ın hata yaptığını biliyor. Tamam, o zaman diğerlerini dolduralım hadi. Bahar hatalı yapacak. Şimdi Zeynep ne olur? Burası büyük A büyük A ise o zaman burası A, burası A olmalıdır ki büyük A büyük A olsun. Zeynep doğru yapıyordu ya, o yüzden yapıyorum.
Buraya geldim. Burada büyük A varsa o zaman burada küçük A vardır ki büyük A küçük A olsun. Buraya geldim. Burada büyük A varsa o zaman burada küçük A olacak. Burası zaten küçük A küçük A'dır. Bahar yanlış yapıyordu, atladım. Türkan'a geldim. Türkan burası ne olur o zaman? Büyük B büyük B olur. Burada birleşirler. Burası büyük B, bu da büyük B'ymiş. Buraya geldim. Büyük B, o zaman burası küçük B. Burası ne olur o zaman? Büyük B küçük B olur. Bahar yanlış yapıyor bakın. Şimdi buna bakalım. Verilen öğrenciye ait Bahar hata yaptığına göre aşağıdakilerden hangisi isimleri verilen öğrenciye ait Punnett küresi olamaz? Şimdi buna bakalım. Bahar yanlış yapmalıydı değil mi? Yanlış yapmalıydı. Bakıyorum. Büyük D, küçük D, büyük D, küçük D, büyük D, küçük D, küçük D, küçük D. Bahar yanlış yapmış. Bahar zaten yanlış yapmıştı. O zaman bu Bahar'ınki olabilir. Yanlış çünkü. Türkan doğru yapmıştı. Bakalım doğru mu? Evet, Türkan doğru yapmış. Doğru bu da. Zeynep doğru yapmıştı. Bakalım doğru mu? Evet. Doğru. Bahar'a bakalım. Doğru, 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 doğru. Bu doğru ama Bahar'a ait olamaz bu. Neden? Çünkü Bahar hatalı yapmıştı. O zaman cevap Denizli. Geldim. Güzel bir soruydu. Önce soruyu algılamanız gerekiyordu. 18. soruya geldim şimdi. Burada mutasyonlu DNA var çocuklar. Ve burada tek zincirinin, bakın tek zincirinde bir hata söz konusu olmuş. Tek zincirinde bir hata. Yani mutasyonlu DNA. Mutasyon. Bu mutasyon vücut hücresinde gerçekleşirse kalıtsal değildi. Üreme hücresinde gerçekleşirse kalıtsaldı. Bir canlının DNA diziliminde meydana gelen kalıcı değişikliğe mutasyon denir. Tabi bu anlattığım benim eşeyli üreyen canlılar için. Eşeyliler için. Eşeysizlerde vücut hücreleri vardı. Üreme hücreleri yoktu ve onlarda zaten kalıtsal olabilirdi. Yukarıda normal ve mutasyona uğramış bir genin protein oluşturma durumlarını gösteren bir görsel verilmiştir. Şimdi düzgün gen normal protein üretilmesini sağlıyor. Mutasyona uğramışken anormal protein oluşmasını veya hiç protein oluşmamasını sağlıyor. Verilen bilgi ve görsel değerlendirildiğinde aşağı çıkarımlardan hangileri yapılamaz? Sağlıklı bir gen işleyişi normal protein oluşumuna sebep olur. Evet, yorumu yapabilirim. Doğru. Mutasyona uğramış bir gen anormal protein oluşumuna sebep olarak kalıtsal bir hastalığa sebep olabilir. Mesela anormal protein kalıtsal bir hastalığa sebep olabilir arkadaşlar. Mesela Van kedisi. Van kedisi hastalık, gerçi o hastalık demeyelim. Mesela ne diyelim biz ona? Hemofili. Hemofili, kanın durmaması, değil mi? Veya bu mutasyon bakın üreme hücrelerinde meydana gelmişse kalıtsal olabilir demiştik zaten. Doğru. DNA diziliminde meydana gelen bazı değişiklikler ilgili protein oluşmasını engelleyebilir. Evet, engellemiş bakın, protein oluşmamış.
Tüm mutasyonlar vücutta onarılamaz hasarlara yol açar. Yanlış, neden? Tüm mutasyonlar zararlı değil ki. Yararlı mutasyonlar da var. Tüm mutasyonlar vücutta onarılamaz hasarlara yol açar demiş. Hayır. Mesela çekirdeksiz üzüm. Hasar değildir bu. Yararlıdır bakın. Veya Van kedisi, Ankara kedisi. Daha iri, daha bol, daha lezzetli meyvelerin oluşması. Tüm mutasyonlar vücutta onarılamaz hasarlara yol açar demiş. Yanlış. Bazı mutasyonlar yararlıdır çünkü. Bu Denizli olmuş olur çocuklar. Dikkat edeceğiz, dikkat edeceğiz. Ben derslerde defalarca canlı derslerde bunu söyledim. Tüm mutasyonlar zararlıdır dersem doğru mu yanlış mı dedim. Siz hepiniz yanlıştır hocam, zararlı mutasyonlar da vardır demiştiniz. Yararlı mutasyonlar da vardır demiştiniz. İşte 18. soruda bu karşımıza çıktı. Geldim 19. soruya. Modifikasyon, çevre şartlarının etkisiyle canlının fenotipinde meydana gelen kalıtsal olmayan değişikliklerdir. Modifikasyon özellikleri burada verilmiş. Sizler okudunuz. Modifikasyonun tanım ve özellikleri düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi bu kavram örnek olarak verilemez? Size söyledim. Deneme sınavlarında örnekler verirler. Mutasyon örnekleri, modifikasyon örnekleri, adaptasyon örneklerini size yazdırdım. Bu örneklerden yapacaktınız. Farklı çevre şartlarında büyüyen tek yumurta ikizlerin farklı kilo ve boyda olması. Beslenme ve spor ile fenotiplerinde meydana gelen değişimdir. Yani bu modifikasyondur. Arı larvalarının çiçek tozu ve bal ile beslendiğinde işçi arı, arı sütü ile beslendiğinde kraliçe arı. Yine beslenmeye bağlı olarak bir modifikasyondu bu. Van kedisinin gözlerinin farklı renkte olması. Bu nedir arkadaşlar? Bu mutasyondur. Bana hangisi örnek verilemez diyor. Bu örnek verilemez. İnsanın teninin bronzlaşması ışık ve sıcaklık etkisiyle gerçekleşmiş olan bir modifikasyondur. 19. sorunun cevabı Ceyhan'dır. Çok basit bir soruydu. Geldim 20. soruya. Fen bilimleri dersinde Türkan öğretmen renkli kartonlar ve makas kullanarak bir etkinlik tasarlamış. Bu etkinin aşamaları aşağıda verilmiştir. Beyaz kartondan iki ayı figürü kesilir. Ayı figürlerin bir tanesi beyaz karton üzerine yapıştırılır. İkinci ayı figürü mavi kartonun üzerine yapıştırılır. Şimdi bu bakın ortama adapte olur. Bu kalemimi alayım. Bu bakın görünmez. Yani bu kamufledir bakın. Kamufle olur. Beyaz kutup noktalarında niçin beyaz kutup ayıları daha fazlaydı? Kamufle oluyorlardı çünkü. Kamuflaj sayesinde bunlar ortama uyum sağlıyordu. Yani bu bir adaptasyon örneği.
Peki buradaki ne olur? Zamanla ölür ve bu yaşar bu ölür, sonucunda ne oluşmuş olur? Doğal seçilim olmuş olur. Doğa kendiliğinden bir grubu seçti çünkü. Tamam. Ardından öğretmen ayı figürlerini yapıştırdığı kartonları öğrencilere gösterir. Etkinlik sonunda öğrenciler mavi karton üzerindeki ayı figürünü beyaz kartondakine daha kolay fark eder. Yani avcıları da bakın bunu daha kolay fark eder. Peki hangilerine ulaşamaz? Canlıların kürk rengi ortamda kamuflaj etkisi oluşturur. Evet. Canlıların bulunduğu ortamda kolayca fark edilmemeleri nedeniyle saklanma ve avlanma şansları artar. Evet, avlanma, avlanırlar, gider avlanırlar. Doğru. Şöyle avlanma demek nedir? Diyelim ki kutup ayısı bir şeyle beslenecek. Karda yürür, kendisini göremez zaten diğer canlı. Gider onunla avlanır. Kolay bir şekilde avlanabilir. Ama düşünsene bir balık olduğunu düşün. Şunu direkt görürsün ama bunu görmezsin. Ve bu seni hemen avlar. Canlılar beslenme şekillerine göre yaşama şanslarını artan özellikler kazanabilir. Hayır, böyle bir şey söz konusu değildir. Bu modifikasyon örneğidir. Cevabım nedir? 1 ve 2 olan Bursa'dır. Bu sebeple arkadaşlar bir deneme sınavımızın sonuna daha geldik. Çözümleri bu şekildeydi. Umarım güzel sonuçlar almışsınızdır. Güzel sonuçlar elde etmişsinizdir. Bu sorularda yanlış yaptıklarınız varsa soru defterinizde yanlışlarınızı yazınız. Bakın en önemli başarının en önemli şeyi yanlışlarını düzeltebilmektir. LGS'ye kadar. Ve yanlışları düzeltebilmenin en güzel yolu da yanlış yapmış olduğun soruları ne yapmaktır? Bunları bir yere yazmak ve aklında kalmasını sağlamaktır. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Başarılı günler diliyorum.